Ver hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Ee, şu an Hunger Games oynuyoruz ablamla.
Eşyaları aldım aldım aldım.
Hiçbir bok bulamadık ama. G G G G girdi.
Ben bulamadım. Hem de ilk ben gittim ya.
Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, anladım ha. Gel yanıma, gel yanıma. Abla V I P'liler var, gel.
Neredesin? Neredesin? Geldim.
Neredesin?
Şu an.
Tam gold, gold taşıyorsun eline, gel şuradan çıkalım.
Nerede, ben seni göremiyorum. Gördüm, tamam.
Şurada bir çocuk var, ona dalalım.
Daha demin deathmatch'i ben kazandım. Ondan öncesini Poyraz kazandı.
Bak arkadaşlar, bilerek öleceğim dedim.
Direkt herkesi korkulu rüya.
Söz verdim.
Tabii ama ama çünkü ondan öncesini sen, benim canım çok az olduğu için sen öldürmüştün. Bir dakika ben... Arkada biri var, arkada biri var, arkada biri var.
Koşamıyorum lan. Heh, koşmaya başladım.
Öldürek mi? Poyraz hiçbir şeyim yok.
Gel lan gerizekalı pislik.
Çocuk bizimle takılıyor. Vurma.
Hayır ya, gerizekalı team diyor oradan.
Sen öldür, ben eşyaları şey
Gerizekalı. Al abla.
Ne çıktı, ne çıktı?
Şunları alalım.
Ben almayacağım hiçbir şey ya.
Aa, stick ver, stick ver. Stick ver.
Poyraz bütün eşyaları aldım ama hep...
Ya al al. Wooden axe al.
Hayır ya, istemiyorum.
İyi. Geber orada.
Aa buldum buldum buldum. Hayır, yere düştüm. Bir dakika Poyraz be.
Ya işte noob ablam.
Bir dakika dur, şey chest buldum ama açılmıyor. Açıldı.
Ne var içine?
Şunları
Diamond verse ver.
Diamond.
Arkadaşlar geçen az önce ablamla oynuyorduk. Diamond kılıç yaptım. Adamları hepsini lava attım.
Ben de Diamond baltam vardı.
O diamond buldum. Abla gel buradaki şeyleri al.
Eee tabii.
Kılıcı falan al.
Olur, niye olmasın? Bir dakika dur.
Diamond bulduk.
Neredesin? Kaybettik.
Ya of abla işte. Adını görüyorum ben senin.
Ben görmüyorum.
Yok bunu giy.
Burayı sevmiyorum. Burayı sevmiyorum.
Bunu giy. Çorap yok. Neredesin? Yanıma gel. Heh.
Geliyorum.
Bak şurada bir chest var. Orada, onun içinde baltan var. Şey taş kılıç var.
Geliyorum. Nerede?
Şurada bir chest var ama.
Nerede?
Şurada. Allah. Ha da, ayrılmış.
Yukarıda mı?
Iron'ı chest sandım. Ha dur şurada. Çekil. Ha, pardon pardon.
Oley. Bana niye vuruyorsun? Ben yemekleri almaya çalışıyorum.
Pardon. Diamond'ın varsa ver.
Diamond'um niye varsa vereyim.
Ya kılıç yapacağız çünkü.
Bak şöyle bir şey koyalım mı?
Ya gel şuradaki çocuğu öldürek.
Şöyle bir kural koyalım mı? Şöyle bir kural.
Ne?
Kim ne bulduysa onun olsun.
Ya hayır küserim. Şu an ben çocuğa dalıyorum abla.
Hayır niye? Benim bütün eşyalarım senin ama.
Ya abla küserim bak. Abla gelsene yanıma.
Ben
Öleceksin şimdi orada, noobsun zaten. Bak buradayım, gel.
ben chest gibi bir şeyim. Kendimi chest hissediyorum. O yüzden kim ne bulduysa onun olsun.
İsmet. İsmet.
Çünkü sonradan deathmatch'le birlikte savaşıyor.
Bak orada bir chest var. Çocuk onları alırken öldürdüm çocuğu.
Tamam, hiçbir şey yok içinde. Neredesin?
Şurada da bir chest var.
Neredesin? Neredesin?
O diamond tamam. Abla diamond kılıç yapıyoruz, gel. Ortaya gel.
Şu an ben seni göremiyorum.
Abla ortaya yürü. O zaman görürüz.
Ha tamam orada. Gel.
Abla orta neredeydi? Ha bura.
Gel şurada gel. Bir çocuk var, onu geberteceğim.
Dur burada.
Geliyor musun?
Gitti gebertsen.
Deathmatch'a beş dakika kalmış.
Olsun, ne olacak, çok güzel işte.
Tabii çok güzel.
Abla yürü, ortaya yürü.
Orta nerede bilmiyorum. Ben kafama göre yürüyorum.
Şurada ya, gel yanıma gel. Hay bu sen değil misin lan? Gelsene gerizekalı. Gelsene gerizekalı.
Var.
Gelsene.
Ortada V I P var. Ha şu an seni gördüm, geliyorum geliyorum.
Şu an ben çocuk öldürüyorum.
Tamam gördüm gördüm.
Gel yardım et. Ha çocuğu öldürdüm.
Öldü eşyaları var.
Eşyalarını al sen.
Hayır.
Al işte al, orada güzel şeyler de var.
Emin güzel şeyler var.
Şimdi arkadaşlar ortadan bir diamond kılıcımızı yapalım.
Aman tan. Aa dur. Bir... on iki tane stick buldum.
Tamam, ben diamond kılıcı yaptım. Oley.
üç kişi öldürdüm.
Oh yeah motherfucker. Oh yeah motherfucker.
Poyraz bir dakika dur. Ben şu an tam iron setliyim.
Tam diamond kılıcı yaptık arkadaşlar. Şu an senin yanına gidiyorum.
Değilmişim.
Iron, Iron donun var mı?
Var.
Versene.
Benim bir sürü iron şeyim var. Al burada chest'te.
Dur.
Benim bir şey yemem lazım. Al burada chest'te bir sürü kostüm var.
Et bulmam gerek. Vipli geliyor yanımıza. Pardon.
Beni biri vurdu.
Ben vurdum yanlışlıkla.
Hmm, vurup durma.
Ya diamond kılıç var. Ye öldürürüm.
Öldürürüm kendimi sandım. Ben niye herkesin bütün eşyalarını taşıyorum? İstemiyorum.
Ay pardon ya, sürekli yanlışlıkla vuruyor.
Poyraz, bak bilerek vurduğunun farkındayım.
<laughs> Abla V I P yanımıza geliyor, saklan. Koş. İnşallah ölür.
Ortada ortada V I P'ler var ama yine de ortada biri birini gebertiyor, sıra bize geliyor. Kaçıyor, bu tarafa doğru geliyor. Beni de gebertecek.
Öldün mü?
Gebertti, şu an beni kovalıyor galiba. Ama kendimi kovalıyor. Şey buldum. Her zaman buldum yosun taşlar arasında bir tane chest ve hiçbir şey bulamadım tekrardan.
Abla şu an sen V I P'in yanındasın.
Hayır değilim.
Evet.
Canım çok az, öldüm.
Gerizekalı. V I P bana geliyor, dur. Gerizekalı pislik herif. Gerizekalı vurmasan ne yapıyor bu?
Vuramıyorsun. Vuramıyorsun. Vuramıyorsun.
Annem kızıyor. Öl.
Ben seni bekliyorum.
Geber orospu.
Bağırmasana Poyraz'ım.
Bu arada niye küfür ediyorsun? Küfür ediyorsan ben gidiyorum.
Dur. Tamam tamam özür dilerim. Şu an iki çocuk var. Gidiyorum.
Bak ne güzel iki kardeş. Ay.
Deathmatch başlasın artık arkadaşlar.
Bu arada başka bir yer Skywars oynayalım. Sıkıldım.
Dur.
Benim için bu maçı kazanman gerek. Yemek ye. Aslında yeme çünkü canın yok.
Vipli sanırım ölecek.
Sen biraz bekle, canın da olsun.
Tam deathmatch'a girmek için bir çocuğun ölmesi gerekiyor.
Hayır öyle değil. Zamanla. Eğer kimseyi öldürmesen bile deathmatch'e girebiliyorsun.
Aa doğru. Doğru doğru.
Kimse ölmese bile. Çok az kaldı zaten.
Şurada Jesse Boy diye bir çocuk var, geliyor sanırım. Ee, gerizekalı kaçıyor arkadaşını.
İki dakika var daha. İyi. İki dakika bekleyecek misin?
Bekleyeceğiz arkadaşlar çünkü canım az.
Benim için kazanman gerek.
Sen orada nasıl öldün?
Aa, bilmiyorum.
Ben sana V I P'li yanına geliyor dedim.
Biliyordum V I P'li yanıma geldiğini de. Ha, şu Creeper çok tatlı. Çok cool. T var, gözlüğü var.
Hayır arkadaşlar çok korkuyorum. Ne güzel P V P'ciyim ama değil mi ya?
Bir dakika, safe mi oynayalım? Survivor mod var.
Sleep oynayalım.
Survivor mod var. Onu oynayalım mı? Yine.
Survival mod biliyorum ki ben.
Capture the Flag var, o ne?
O.
Bedwars falan onlar ne ya? Bedwars zaten biliyorum. Bedwars ne diyor?
Bedwars. Abla Bedwars yok ki. Var mı?
Yok işte.
Alman serverı var diye biliyorum.
Skywars var. Skywars oynayacağım ben ben.
Herkes şu an deathmatch'ı bekliyor arkadaşlar. Oh, çok heyecanlıyım. Ellerim titriyor. Kazanmam gerekiyor bu maçı.
Kazan. Bir daha oynamayacağım.
Neyse Hunger Games çekeceğiz yani. Huh.
Çekiyoruz ya.
Bir dakika.
Bir dakika dur şimdi.
Diamond kılıç yaptık ya, şansları yok.
Ben
Sadece o V I P'li belki ölmedi. Şu şurada bir çocuk var ya da iki çocuk o sanırım.
kazanacaksın Poyraz.
Kazanacağım hadi. Burada iki saattir bekliyoruz.
Tamam, ben zaten hepsi kayıtlı. Ben Skywars'a giriyorum.
Beni beklesene. Neden beklemiyorsun? Ucube.
Üf, saçma sapan şeyler.
Nerede bu çocuk ya?
Ben girdim Skywars.
Hadi başla.
Skywars. Girdim oley. Oo, bana bir sürü şey verdi.
F N S'in varsa.
Ama ilk Skywars'a giren bendim, hatırlıyor musun?
Bana ne?
Çok heyecanlanmıştım.
Ben bilgisayarda giriyordum.
Senin şeyin girmemişti. Böyle atmıştı.
Arkadaşlar artık bilgisayardan daha video gelecek. Oh yeah man fucking.
Poyraz ya.
Çok heyecanlıyım.
Saçma sapan konuşma, sıkılıyorum. Bak zaten kaç üç. En sevdiğim Skywars'a giriyoruz şu an.
Şu an başlıyor arkadaşlar. Başladı. Ben neden? Dostum kendimi mi yakayım ya? Oha lan. Bu çocukta bak bir şey var bak.
on saniye var.
Vallahi bak bir şey var. Taş kılıçtı. Bak bana ne yaptı?
Git git kaç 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 Poyraz kaç.
Öldürdüm tamam öldürdüm. Poyrika want to match. Bir şey değil arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.